Yakın kent organize sanayi bölgesinde çalışan işçileri taşıyan servis otobüsünün şarampole devrilmesi sonucu yirmi üç kişi yaralandı. Kazada yaralananlar itfaiye ekipleri tarafından araçtan çıkarılarak hastaneye kaldırıldı. Çankırı-Ankara Karayolu Aşağı Pelitözü mevkisinde sabah saatlerinde meydana gelen kazada Mustafa G idaresindeki işçi servis otobüsü henüz belirlenemeyen bir nedenle kontrolden çıkarak şarampole devrildi. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye, polis, jandarma, AFAD ve yüz on iki acil sağlık ekibi sevk edildi. Kaza sırasında otobüste bulunan kırk beş kişiden yirmi üçü yaralandı. Yaralılar, itfaiye ekiplerinin titiz çalışmasıyla otobüs içerisinden çıkarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. İlk müdahaleleri olay yerinde yapılan yaralılar ambulanslarla çevredeki hastanelere sevk edildi. Serviste bulunan işçilerin yakın kent organize sanayi bölgesinde faaliyet gösteren bir lastik fabrikasında çalıştığı öğrenildi. Yaralıların sağlık durumlarının yakından takip edildiği bildirildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.